Merhabalar sevgili Sinemaport takipçileri. Ben Sinemaport'tan Mehmet Ali. Sizler için bu platformu canlandırmaya karar verdik. Yine internet sitemizde olduğu gibi burada da Sinemaport farkını yaratmak istiyoruz. Sizleri çok bekletmeden dilerseniz videomuzun esas konusuna bir geçiş yapalım. Son on yıla baktığımızda korku ve gerilim türündeki filmlerin hayranları için tatmin edici geçti diyebiliriz. Split, The Wailing, The Woman, Arınma Gecesi gibi filmler türün hayranları tarafından çokça beğenildi. Son on yılda ve yakın zamanda yapılan eklemelere baktığımızda daha çok uyarlama ve devam filmler üzerine inşa edildiği görünüyor. Örnek olarak Halloween ve Child's Play'in yeni versiyonları yakın zamanda sinemalara geri döndü. Son dönemde biliyorsunuz birçok eski dizi tekrar gündeme geliyor ve ekrana geri dönüş yapıyorlar. Ve sadece dizilerle sınırlı değil bu dönüşler. Pek çok filmin devamı geliyor. En son ses getiren örnek Matrix serisi elbette. doksan dokuza damga vuran, zaman içinde kültleşen ve iki binli yılın ortalarında iki devam filmiyle karşımıza çıkan Matrix'in dördüncüsü geliyor. Bu geliş salgın nedeniyle sekteye uğrasa da yakın zamanda bizlerle buluşacak ve ben o günü iple çekiyorum. Peki sinemalara dönüş yapan tek film Matrix mi? Elbette değil. doksanların en unutulmaz filmlerinden biri de şüphesiz Çığlık serisiydi. Teen Slasher denilen bu türün en çok ses getiren serisini anmadan doksanlara değinmek pek mümkün değil. İşte bu serinin beşincisi için hazırlıklar başlamış. Bu seriyle ilgili yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi bir yılında bizlerle buluşacağı iddiası ortaya konuldu. Filmde Şerif Riley rolünü canlandıran David Arquetta ve Sidney Prescott'u canlandıran Neve Campbell'ın olacağı kesin gibiymiş. Friends'ın Monica'sı Courteney Cox için de görüşülüyormuş ancak iki bin on üç yılında Arquetta ile boşanan Cox'un bu seriye dönme olasılığı çok düşük gözüküyor. Sizi bilmem ama ben bu serinin sıkı bir hayranı olarak bu gelişmeden inanılmaz mutlu oldum. Bu hayranlığımın bir göstergesi olarak küçükken dedemin evinde çığlık maskesini takıp teyzemi kovalamamdan bahsetmem yeterli olabilir herhalde. Ee, şey, tabii elimde bıçak yoktu. Sadece sineklik vardı. Tekrar filme dönecek olursak serinin hayranları filmin açılış sahnesiyle ilgili teorilerini sosyal medyada ortaya dökmüşler bile. Bunlara bir bakın bence. İçinde çok yaratıcı fikirler var. Son zamanlarda sıkça tüketilen nostaljilere ve bunlara eklenen devam filmlerine ilgi bir hayli yoğun. doksanlarda çocuk olan herkesin ve daha sonrasında izleyenlerin hayatında izler bırakan bu filmin gelecek devam filmlerinin de ilk filmlerinde olduğu gibi iddialı olacağını düşünüyorum. Çığlık serisini anlattığımız videonun sonuna geldik. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olup lütfen bildirimleri açmayı unutma. Bir başka videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.